Gecenin bu saatinde gelmiş hala kimlik istiyor benden ya.
Bak yemin ediyorum var ya, taş olsa çatlardı patlardı ya. Abicim sabrın tarihi yazıldı biraz önce burada. O kadar iğrenç diye gıkını çıkarmadı. Ben var ya, bak Ceyhun'un yerinde olsam yemin ederim sözümüzü bırak elli defa boşanmıştım abi.
Vallahi ben bir ara dayanamayıp bağıracaktım ha. Hırsızız biz, hırsızız biz diyecektim.
Hiç bağırmana falan gerek yok. Kimliği alırsa zaten anlayacak hepsini.
Bir şey diyeyim mi? Bak Kandemir abi kızıyla ilgileniyor. Abi gelin çalıştırın şu kafaları. Şöyle güzel bir plan hediye edelim şu adama ya.
Bence bu sefer böyle onurdan, gururdan girmek lazım.
Başımız biraz ağrıyacak. Evet. Başımız biraz ağrıyacak. Arkadaşlar, benim kimseye anlatamadığım, kendimden bile sakladığım son bir kozum daha var. Anlatıyorum, dinleyin.
Ceyhun geliyor. Ferdi, Ceyhun geliyor.
Tamam. Tuncer, hadi göreyim seni. Öttür şu işi, tamam.
Oyunculuk dersi vereceğim. Kameralar yanacak diyorum sana.
Tek bir ricam var. Allah aşkına bak, Allah aşkına biraz az konuş, çok konuşunca batırıyorsun. Tamam mı? Bak Allah'ın adını ya. Hadi, hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Toptancı. Hatırladın değil mi? Doğru.
Hırsızlık büro Ceyhun, tam üstüne bastım.
Çiçekler falan ne? Yarın istemeye mi geldin?
Yaren değil Derya'yı istemeye geldim. Hem de sabah sabah uyanır uyanmaz koştum geldim.
Aa, Tuncer hoş geldin. Hoş geldin Ceyhun.
Derya bu adam ne diyor?
Ne diyor?
Seni istemeye gelmiş.
Vay genç Semih. Aslan damat, yedek damatla tanıştın mı?
Karlos bu ne ya? Ne oluyor?
Ya o daha önce iki kere daha istemeye geldi. Biz bunu revizeye gönderdik. Son haline yakın bir daha gelmiş işte.
Allah'ın hakkı üç bu sefer alacağım.
Bak <laughs> eğer bu şaka değilse gerçekten çok çirkin bir şey ya.
Ceyhuncuğum ama bizim hafif meşrebimiz geniş.
Yani batılı bir ailenin kuzeyi gibi düşün yani. Ya ayrıca Ceyhuncuğum bak biz sana kızı verdik tamam ama sen de tehlikeli iş yapıyorsun birader, öyle silahlar milahlar Allah korusun nereden bileceğiz?
Tabii abi. Allah korusun yani bu işlerin hiçbir garantisi yok.
Sizde bu işler böyle mi oluyor yani?
Ya bu S S K ile Bağkur birleşti mi?
Onu tam olarak ben de bilmiyorum ama garantiye almamız lazım. Şimdi bu kıza yedekleme yapmayalım mı yani? Bugün var yarın ya. Aa!
Aa! Aa!
Aileler arasında anlaşmazlık mı çıktı acaba ya?
Aa! Allah Allah!
Aferin lan çocuğa. Şimdi sıra bin da. Hadi aslanlarım!
Bismillahirrahmanirrahim. Ceyhun. Ceyhun akşam mı oldu? Sen gittin geldin mi işe oğlum? Ay Maşuka Bahadır bizi sabaha kadar uyutmadı. Maşuka sen benim yanımda ne yapıyorsun kızım ya?
Bitti bu iş.
Hangi, Hangi iş?
Derya işi.
Niye?
Niye?
Kızı başka isteyenler de varmış. Öyle seçiyorlarmış rezilzadeler.
Kim?
Toptancı.
Aa!
O top satın alan adam.
Ha.
Yer elması kılıklı şey.
İğrenç.
Ben gidiyorum ya. Kusura bakma ayakkabılarla girdim.
Ceyhun annem nereye?
Karakola.
Ceyho, bize kahve getirsene.
Kız toptancı Derya'yı mı istiyor dedi bu.
İğrenç. Bir de hep böyle küfür ediyor.
Dememiştir ya. Yanlış anlamıştır.
Hı. Yenge, bize kahve yapsana.
Hı. Döverim maaşımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?